Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle far parlatma yapacağız. Sararmış farlarımızı beyazlatacağız. Buharlı ilaç makinesiyle birlikte. Şimdi önce maskelemeye geçelim. Maskelerimizi yapalım. Kaporta boya aksamına zarar vermeyelim. Tampon boyanacak ama olsun, gene de zarar vermeyelim. Zımpara süreceğiz ne de olsa. Bantlama işlemine geçelim. Sonra zımpara yapmaya başlayalım. Güzelce bantlıyoruz ki şimdi buraya zımpara yaparken fara boya kısımlarına zarar vermeyelim. Ha bizim buralar kavladı ama gene de ne olur ne olmaz diye biz kenarlarını bantlıyoruz. Fazladan kaputu da bantlamamak için kaputu açtım ben. O yüzden oraya bant çekmemize gerek yok. Şurası zaten bitiş kısmından, köşesinden yapacağımız için problem olmaz. Önce 400 zımparayla başlıyoruz. Ardından 1500 zımpara. En son olarak çizikleri şimdi çizip üstündeki kirli tabakayı alacağız. En son çizdiğimiz kısımları inceltip makineyle alabilmek için 1500 zımpara yapacağız. Şimdi başlayalım. Suyla beraber, sabunlu olursa daha kaygan olur. Daha rahat yaparsınız. Farımızı ıslatarak başlıyoruz. Evet arkadaşlar. 400 zımpara bitti. Görüyorsunuz. Çok güzel mat bir hal aldı. Şimdi üstünden 600 zımparayı vuracağız. Evet. 600 zımparamız bitti. 1500 zımparanın kullanılmasını tercih edebilirsiniz. Çünkü daha ince bir zımpara olacağı için yüzeydeki bütün çizikleri alıp buğulu bir efekt olması lazım. Şöyle göstereyim. Girit 1500 zımpara. Başlayalım. Yuvarlak. Evet arkadaşlar, ilacımız kaynadı. Şöyle bantlamıştım zaten. Taşmaya başladı.
Gördüğünüz gibi cam gibi oldu.